Selam arkadaşlar, on birinci sınıf yirmi ikinci föyle devam ediyoruz. Solunum sisteminin ikinci föyü. İlk föyü bitirdik. Ee, solunum organlarını tanıtmıştık. Şimdi sıra solunum merkezleri ve soluk alışverişi e, konusunu anlatmaya. Şimdi solunum merkezi, soluk alıp verme hızını kontrol eden yer omurilik soğanı ve pons arkadaşlar. Denetim yeri burasıdır. Kandaki hücreler karbondioksiti solunum sonucu karbondioksiti verince doku sıvısını oradan da kana geçer ve kandaki karbondioksitin artmasıyla kanın pH'i düşer ve bundan etkilenen solunum merkezinden gönderilen impulslar kaburga kaslarını ve diyaframı uyarır ki soluk alıp verme hem kaburga kasları hem de diyafram kası sayesinde gerçekleşiyordu. Ve bunların sayesinde uyarı gittikçe ne olur arkadaşlar? Soluk alışverişi hızlanmış oluyor. Beyindeki solunum merkezi kısa bir süre soluğun tutulması gibi istemli solunumu da kontrol edebilir. Bazı durumlarda bu istemli bir şekilde soluğumuzu tuttuğumuz, bıraktığımız zamanlarda uç beyinde devrede olabiliyor. Buna dikkat arkadaşlar. Solunumu denetleyen temel madde neymiş arkadaşlar? Karbondioksitmiş. Kandaki oksijenin azlığı veya çokluğu çok büyük bir etkisi yok ama karbondioksitin e, temel madde olarak soluk alışverişinde büyük etkisi vardır arkadaşlar. Buna dikkat. Evet, soluk alıp vermeyi sağlayan faktörler nelerdir? Şimdi solunum merkezinden gönderilen impulslar tabii ki bu kasların harekete geçmesi için gerekli. Kaburga kaslarının, diyafram kasının kasılıp gevşemesini sağlayacak. Bir de akciğerdeki buna bağlı olarak basınç değişimi de soluk alıp vermeyi sağlayan faktörler arasındadır. Solunum hızını etkileyen faktörler hormonlar. Bizim solunum ve dolaşım hızlandıran tiroksin ve adrenalin gibi hormonlarımız vardı. Bunlar solunum hızını etkiliyor ve bu hormonlar sayesinde solunum hızlanmış oluyor. Metabolizma hızı evet buna bağlı olarak gerçekleşiyor. Kandaki karbondioksit miktarı pH'i düşürdüğü için pH'in düşüklüğü de omurilik soğanı ve ponsu uyarıyor ve soluk alışverişi hızlanmış oluyordu. Kas faaliyetleri tabii ki bu diyafram kası ve kaburgalar arası kas faaliyetleri de arkasından takip ediyor arkadaşlar. Evet, hemoglobinden birazcık bahsedelim. Kana kırmızı rengini veren solunum pigmentidir. Yani neyin içinde bulunuyor? Al yuvarın içinde bulunuyor arkadaşlar. Al yuvarın çekirdek ve organelleri olmadığı için, yani kana geçtiği zaman çekirdek ve organelleri kaybediliyor. Ama çok sayıda ne taşıyor arkadaşlar? Hemoglobin taşıyor. Ve protein yapılı olmakla birlikte demir atomu içerir. Oksijen ve karbondioksit hemoglobin ile kolayca birleşir, kolayca ayrılır. Yani nasıl bir bileşik oluşturur? Kararsız bir bileşik oluşturur. Çünkü ilgili yere hemoglobin, yani hücrelere kadar bu oksijeni taşır, hemen kolayca ayrılır. Hemoglobin oksijeni bırakacak doku hücrelerinin olduğu yerde ve o bölgede karbondioksiti yakalayıp nereye götürmek zorunda? Akciğerlere, yani akciğer kılcallarını götürerek tabii e, burada yine kararsız bileşik oluşturduğu için çabuk bir şekilde e, ondan ayrılıp soluk vererek karbondioksiti atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kanın solunum gazlarını tutma ve taşıma kapasitesini ne yapıyormuş? Arttırıyormuş arkadaşlar.
Şimdi hemoglobin oksijen ve karbondioksit kolayca birleşip ayrılıyor. Kararsız bir birleşik oluşturuyordu. Karbonmonoksit ile ayrılmamak üzere bağlanıyor. Yani nasıl bir bileşik oluşturuyor? Karbonmonoksitle kararlı bir bileşik oluşturuyor arkadaşlar. Böylece hemoglobin oksijen ve karbondioksit birleşemediği için solunum yetersizleşmesinden dolayı karbonmonoksit zehirlenmesi meydana gelir ve ölümle de sonuçlanabilir arkadaşlar. Dikkat. Deniz seviyesinde hemoglobinin oksijen ile birleşme kapasitesi fazladır. Yükseklere doğru çıkıldıkça azalıyor. Çünkü bunun nedenini daha önceden de biliyoruz. Oksijenin kısmi basıncının azalmasından dolayı. Bu dipnotları da önemli olan kısımlarda tekrar ettikten sonra ilerleyelim. Evet, solunum gazlarının taşınması. Dış solunum ne demek? İç solunum ne demek? Şimdi dış solunum dediğimiz şey alveol ve alveol kılcalları arasındaki alışveriş, yani solunum organı ile oluşan alışveriş dış solunum olarak adlandırılır. Dışa yakındır arkadaşlar. İç solunum ise vücut hücreleri ve bunların etrafını saran doku kılcalları arasındaki oksijen ve karbondioksit değişimi, gaz alışverişi ise iç solunum olarak adlandırılır. Daha derinlerde olduğu için iç solunum olarak da adlandırılır. Evet, birinci örnek sorumuz geldi. Şimdi fiziksel aktiviteye bağlı olarak soluk alıp verme hızı artan sağlıklı bir kişide olaylarının meydana geliş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorum, omurilik soğanı pons'taki solunum merkezleri uyarılıyor. Şimdi bu merkezler neye göre uyarılıyordu? Öncelikle kanın pH'i düşüyordu ama pH'in düşmesini sağlayan kimdir? Karbondioksiti bulmamız lazım. Bakın, çizgili kasların faaliyetine bağlı olarak kandaki karbondioksit oranı artar bir. Buna bağlı olarak kanın pH'i düşer iki ve e, solunum merkezleri uyarılır üç. Kaburga kasları ve diyafram kasına gelen uyarılar ile, impulslar ile, impuls sayısının artmasıyla e, solunum hızlanmış olur. Bu da dört arkadaşlar. O zaman dört, iki, bir, üç. Cevabımız Edirne'dir sıralama. Şimdi geldik oksijenin taşınmasına. Şimdi oksijenin yüzde doksan sekizi hemoglobin sayesinde e, oksihemoglobin şeklinde taşınır. yüzde ikilik kısmı ise plazmada, yani kan plazmasında çözülmüş olarak taşınır. Şimdi alveol kılcallarına kadar oksijeni aldık. Mesela oksijeni ağız ve burundan aldık. Yutak, gırtlak, soluk borusu. Soluk borusundan sonra bronş, bronşçuklar ve alveolleri aldık. Alveolleri saran alveol kılcallarını aldık. Şimdi alveol kılcallarını aldık, aldıktan sonra oksijenin fazlalığından dolayı hemoglobin ne yapıyor onu? Birleşmiş olarak oksihemoglobin molekülünü oluşturuyor. Ve oksihemoglobin molekülü bu alyuvarların içinde gerçekleşiyor. Ama kimin alyuvarının içinde gerçekleşiyor? Akciğer kılcallarının, yani alveol kılcallarının alyuvarının içinde oksijenin fazlalığından dolayı hemoglobin bunu bağlıyor. Oksihemoglobin şeklinde bir bileşik oluşturuyor.
Sonra bu H B O iki yani oksihemoglobin akciğerden çıkıyor. Nereye veriliyor arkadaşlar? Akciğer kılcallarından akciğer toplar damarına. Sol kulakçığa geliyor kalbin, sol karıncığına geliyor ve aortla nereye gidiyor? Tüm vücuda dağıtılmak üzere gidiyor. Şimdi bu oksihemoglobin molekülü doku kılcallarına geldiği zaman bu bölge asitliğin yüksek olduğu bölge olduğu için, pH'ın düşük olduğu bölge olduğu için e, hemoglobin oksijeni bırakıyor. Yani burada bilimsel olarak açıklaması şu: asitlik yüksekse hemoglobinin oksijene olan ilgisi azalır ve hemoglobin oksijeni bırakır burada. Yani ayrılırlar hemoglobin ve oksijen. Bu oksijen nereye gidiyor? Doku kılcalının alyuvarının içinde ayrılıyor. Bu oksijen alyuvarın içinden kan plazmasına çıkıyor. Kan plazmasından doku sıvısına, doku sıvısından da doku hücreleri oksijeni kullanarak solunumda e, enerji için kullanmış oluyor arkadaşlar. Evet, yani alveol kılcallarında hemoglobin oksijeni bağlıyor. Doku kılcallarının alyuvarında ise hemoglobin oksijeni bırakıyor. Sadece iki tane tepkimemiz var arkadaşlar, oksijenin taşınması ile ilgili. Evet, şimdi devam edelim. Hemoglobine bağlı olarak evet burada da vermiş. Ee, niye ayrıldığını söyledik. Asitlik yüksekse hemoglobinin oksijene olan ilgisi azalıyordu. Hemoglobin oksijeni bırakıyordu. Buna Bohr etkisi ya da Bohr kayması diyoruz arkadaşlar. Ya da mantık olarak düşününce doku hücreleri hemoglobinle oksijeni birlikte alamıyorlar arkadaşlar. Doku hücreleri sadece oksijene ihtiyaç duyuyor. O yüzden hemoglobin mantık olarak da düşünürseniz oksijeni doku kılcallarının alyuvarlarında bırakmış olması gerekiyor. Evet, geldik ikinci örneğimize. Hemoglobinin oksijenden ayrılma nedeni verilenlerden hangileridir? Karbondioksit yoğunluğunun artması. Bu ne demek? pH'ın düşmesi, asitliğin artması demek. Kanın asitliğinin artması, evet bu da olur. Oksijen yoğunluğunun azalması, bununla ilgisi yok. Hemoglobin oksijenden neden ayrılıyor? Bohr etkisinden dolayı, asitliğin yükselmesinden dolayı. Bu da asitliği yükselten karbondioksitin artmasıdır arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki. Evet, üçüncü örnek sorumuzda hemoglobin moleküllerinden hangileriyle geçici bağ yapar diyor. Şimdi oksijen ve karbondioksitte geçici bağ demek kararsız bileşik oluşturması. Ama karbon monoksitle kararlı bir bileşik oluşturur, onu bırakmaz. O yüzden cevabımız bir ve üç Denizli'dir. Şimdi geldik karbondioksit taşınmasına. Birazcık daha fazla tepkimenin olduğu yerdir burası. Şimdi üç şekilde taşınıyor. Bikarbonat iyonu şeklinde yaklaşık olarak yüzde yetmişi taşınıyor. Karbaminohemoglobin şeklinde, yani karbondioksitin hemoglobinle birleşmiş hali, hali yaklaşık yüzde yirmi üçü. Karbondioksit şeklinde kan plazmasında çözülmüş olarak ise yüzde yedisi yaklaşık olarak taşınıyor. Şimdi karbondioksit doku kılcallarının içine giriyor. Yani doku hücrelerinden çıkan karbondioksit doku sıvısına, doku sıvısından doku kılcallarına, sonra doku kılcallarının alyuvarlarının içine girerek karbondioksit Rengimizi değiştirelim. Şöyle siyah yapalım. Şu tepkime. Şimdi karbondioksit suyla birleşerek karbonik anhidraz enzimi sayesinde karbondioksitin fazlalığından dolayı karbonik asit oluşur. Sonra karbonik asit ise hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılır. Yani yaptığımız tepkime şu. Karbondioksit suyla birleşti. Karbonik anhidraz enzimiyle çift yönlü çalışan bir enzimde biraz sonra akciğer kılcallarında da aynı şekilde çalışacak. H iki C O üç yani karbonik asit oluştu. Sonra karbonik asit hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrıldı. Bunu nerede yapıyordu arkadaşlar? Yanlış yere bastık. Karbondioksit suyla birleşti. Tekrar hemen hızlıca yazıyorum. Hidrojen artı bikarbonat iyonlarına ayrıldı. Bu tepkime doku kılcallarının al yuvarlarında olur. Şimdi bu tepkime bu şekilde al yuvarın içinde oluyor ama bikarbonat iyonları sonra nereye çıkıyor arkadaşlar? Kan plazmasına çıkarak e, akciğerlere kan plazmasında taşınarak gidiyor arkadaşlar. Şimdi bikarbonat iyonlarının oluşumu nerede oluyor? Al yuvarın içinde. Doku kılcallarının al yuvarın içinde. Taşınması nerede oluyor? Kan plazmasında taşınarak nereye gidiyor? Akciğerlere kadar gidiyor arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Sonra e, şu hidrojen serbest bir şekilde kalırsa bu bölge asitliğin yüksek olduğu bölge olduğu için amacımız nedir? Asitliği e, azaltmaktır. Yani pH'ı arttırmaktır amacımız. Bu hidrojeni kimle birleştireceğiz? Hemoglobin bunu bağlar. Hemoglobin hidrojeni bağlayarak al yuvarın içinde nereye gidiyor arkadaşlar? Akciğerlere bu da gidiyor. Sonra karbondioksitin bir de hemoglobinle birleşmiş hali var. H B C O iki. Bu e, karbamino hemoglobin şeklinde al yuvarın içinde oluşuyor. Al yuvarın içinde yine akciğerlere kadar taşınıyor. Yani bu tepkimelerin hepsi sağa doğru bu tepkimelerin hepsi doku kılcallarının al yuvarlarında gerçekleşiyor. Burada da gördüğünüz gibi. Şimdi sayfayı değiştirelim. Bikarbonat iyonu şeklinde yüzde yetmişi diyor. Boşluğumuz ne olacak? Hidrojen iyonu hemoglobin ile birleşerek az önce söyledik. Bikarbonat iyonu ise kan plazmasına geçerek akciğer kılcallarına taşınıyor. Şimdi akciğer kılcallarına yavaş yavaş gelelim. Heh. Şimdi tepkimeler zaten karşımızda. Doku kılcallarında hemen bakıyorum. Karbondioksit suyla birleşti. Karbonik anhidraz eşliğinde karbonik asit oluşmuştu. Karbonik asit hidrojen ve bikarbonat ayrılmıştı. Hemoglobin bu hidrojeni bağlayıp hemoglobinle hidrojen bağlı bir şekilde ve bikarbonat da nereye gidiyor arkadaşlar? Akciğer kılcallarına gidiyor.
Şimdi hemoglobin hidrojeni akciğer kılcallarına geldiği zaman serbest bırakıyor. Bu hidrojen kimle birleşecek? Buraya gelen bikarbonatla birleşecek. Karbonik asit, tekrar karbondioksit ve suyu serbest bırakmamız gerekiyor. Şimdi olayın özü, mantığı şu arkadaşlar. Karbondioksit ve hidrojen nerede bağlanır? Bu moleküller asitliği arttıran moleküller olduğu için asitliğin yüksek olduğu yerde, yani doku kılcallarında karbondioksit e, suyla birleşir, karbondioksit hemoglobinle birleşir, hidrojen hemoglobinle birleşir. Ama bunların serbest kaldığı yer, yani karbondioksit ve su buharının serbest kaldığı yer neresidir? Soluk verirken dışa yakın olan kısımdır, akciğer kılcallarında. Yani akciğer bölgesinde karbondioksit serbest kalacak. Hidrojen nerede serbest kalır? Bikarbonatlarla birleşmesi için. Hemoglobin nerede serbest kalır? Oksijen bağlayabilsin diye akciğer kılcallarında. Mantık budur arkadaşlar. Ve doku kılcallarında bakın hemoglobin hidrojeni bağladı, miktarı arttı. Akciğer kılcallarında ne oldu? Hemoglobin hidrojeni bıraktı. Hemoglobin oksijen bağladı. Hidrojen de bikarbonat iyonlarıyla birleşti arkadaşlar. Mantık bu. Hemoglobin karbondioksitle bağladı. Nerede bağladı? Doku kılcallarının alüvarlarında. Nerede hemoglobin karbondioksiti bıraktı? Akciğer kılcallarının alüvarlarında. Bunları da söylemiştik. Karbondioksit şeklinde kan plazmasında çözünerek de yüzde yedisi nereye gelecek? Akciğer kılcallarına gelecek. Akciğer kılcallarında serbest kalan karbondioksitlerin hepsi nereye gidiyor? Alveollere. Alveollerden bronşçuk, bronş, e, soluk borusu ve ağız veya burundan e, soluk vererek karbondioksiti atmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, önemli olan e, kısmında bir kutucukta bilgimiz var. Vurgun dediğimiz olay vücut içindeki sıvılarda çözünmüş halde gaz bulunması demektir. Bu basıncın çok yüksek olduğu durumdan ani olarak alçak basınca geçilirse, özellikle dalgıçların durumundan bahsediyoruz. Suyun dip kısımlarındayken ani bir şekilde yukarı çıkarken ne oluyor arkadaşlar? Basınç değişikliği meydana geliyor. Ve ani olarak su yüzüne çıkışları sırasında bir de uçaklarda da e, kan basıncı düştüğünde bu meydana geliyor. Çözünmüş gazlar, özellikle azot gazı kabarcıklar halinde kılcal damarları tıkayabilir. O yüzden de e, felç ya da ölümle de sonuçlanabilir. Dalgıçlar özellikle basınç adı odalarına alınıyor. Orada e, basınç e, dengesi sağlanmaya çalışılıyor. Kurtarılma şansı da olabiliyor. Ama ölümle sonuçlanma riskleri de bulunuyor arkadaşlar. Dikkat. Evet, geldik solunum sistemi rahatsızlıklarına. K O A, e, kronik obstrüktif e, akciğer hastalığı. Bronşların uzun süreli tıkanma durumudur. Yani burada en önemli nedenlerinden biri sigaradır. Tütün ve tütün mamullerini kullanan kişilerde özellikle kırk yaşından sonra meydana gelen bir rahatsızlıktır. Öksürük, balgam çıkarma, nefes darlığı e, görülebilir.
Akciğer kanseri normal akciğer dokusundan farklı bir dokunun gelişimi, tümörlerin gelişimi demektir. Kontrol dışında bazı hücreler çoğalarak akciğer içinde bir kitle yani tümör oluşturma durumudur. Bu büyürse daha ileriki yaşama, aşamalarda vücudun diğer kısımlarına da yayılma şansı var. Sigara, pro, pipo kullanımı, pasif içicilik, toksik gazlara maruz kalanlar risk grubu içindedir arkadaşlar. Balgam çıkarma, nefes darlığı, öksürük yine bunda da görülme şansı var. Evet, akciğer iltihabı yani zatürre dediğimiz rahatsızlık ise alveollerin enfeksiyonu ya da iltihaplanma sonucunda bir bakteriyel enfeksiyon iltihaplanma sonucu meydana gelir. Ateş e, yapabilir çünkü iltihaplanma olduğu için öksürük, üşüme, soluk alıp vermede güçlük e, çekme gibi belirtileri de gözlenebilir. Amfizemde ise uzun süre sigara içilmesi durumunda alveollerin e, ya da hava kirliliğine maruz kalan kişilerde, işte aşırı tozlu ortamlarda bulunan kişilerde alveollerin esnekliğini kaybetmesi durumunda nefes alıp vermenin zorlaşması durumudur arkadaşlar. Veremde ise yine bir bakterinin sebep olduğu rahatsızlıktır. Bu bakteri farklı organlara yerleşerek organlarda da vereme sebep olabilmekte. Çoğunlukla akciğerlere yerleştiğinden dolayı akciğer veremi olarak da bilinmektedir. Bulaşıcıdır arkadaşlar. Ee, insandan insana öksürükle de geçebiliyor. Ee, geçmiş yıllarda da birçok kişi de veremden ölmüş e, bu şey olmasından dolayı, e, öksürükle yayılmasından dolayı. Genellikle kalabalık, havasız ortamlarda yaşayan, bağışıklık sorunları olan kişilerde, insanlarda görülme olasılığı da var arkadaşlar. Yine öksürük e, oluyor, balgam çıkarma olabiliyor, nefes alıp vermede güçleşme e, söz konusu olabiliyor. Astımda ise hava yollarının daralmasına sebep olan kronik bir iltihaplanmadır. Soluk alıp vermede sıkıntılar yaşanıyor. Buna işte polenler, mantar sporları, bazı besinler, aspirin, soğuk hava, kirli hava gibi e, maddeler işte astım krizine sebep olabiliyor. Küçük e, bronşiollerde mukus salgısı çok fazla artarak ödemde oluşma ihtimali var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şeyleri de bitirdik. Hastalıkları da bitirdik. Örnek dört ve beşimiz kaldı. K O A hastalığı ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum. Ee, sigara kullanımı hastalığın temel nedenidir. Evet, tütün ve tütün mamulleri diye söylemiştik. Akciğerlerinde bronş ve bronşçukların tıkanma durumudur zaten nedeni. Hastalık belirtileri kırk yaşından sonra daha sık olarak görülmektedir diye söylemiştik. Cevabımız Edirne'dir. Evet, beşinci örnek sorumuzda tepkimeler verilmiş. Hangileri doku kılcallarında gerçekleşir? Şimdi oksijen fazla ki hemoglobinde bağlanıyor. Nerede fazlaydı? Akciğer kılcallarında. O zaman bu akciğer kılcallarının alüvarlarında oluyor. Karbondioksit fazla ki hemoglobinle birleşiyor. Karbondioksit nerede fazla? Dokuların olduğu yerde, doku kılcallarının olduğu yerde. Karbondioksit suyla birleşiyor. Karbondioksitin fazla olduğu yer neresiydi? Yine doku kılcallarında.
Karbonik asit hidrojen ve bikarbonata ayrıldı. Şimdi bunun öncesinde mi kalıyor karbondioksit ve su birleşiyor? Bakın karbonik asit oluşuyor. Ondan sonra hidrojen ve bikarbonat iyonları ayrılıyor. E, karbondioksit kullanıldığı için nerede oluyor? Doku kılcallarının al yuvarlarında oluyor. O yüzden doku kılcalları dediği için bir hariç iki, üç, dört cevabımız Denizli'dir. Evet, geldik testimize. Birinci testimizde birinci soruda karbondioksit gazının taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Karbondioksit taşınma sırasında en fazla bikarbonat şeklinde taşınma görülür. Kaçta kaçıydı? yüzde yetmişiydi arkadaşlar. Doğrudur. Karbonik asit dokulara ulaştığında karbondioksit ve suya dönüşür. Bu karbonik asit nereye ulaşacak arkadaşlar? Akciğerlere ulaşacak ki karbondioksit su barı serbest kalsın. Soluk vererek çıkış noktasını daha rahat verebilelim. O yüzden dokulara değil akciğere ulaştığı zaman demesi gerekiyor. Bolu yanlıştır. Karbondioksitin çok az bir kısmı plazmada çözünerek taşınır. yüzde yedisi. Al yuvarlarda karbondioksit su birleşerek karbonik asit oluşur. Doku kılcallarının al yuvarlarında doğru. Karbonik asitin bir kısmı hemoglobine bağlanarak karbaminohemoglobin şeklinde taşınır. yüzde yirmi üçü arkadaşlar. Diğerleri doğrudur. Bolu yanlış. Evet, ikinci sorumuzda sağlıklı bir insanda karbaminohemoglobin konsantrasyonunun en düşük olduğu damar. Yani ne demek? Temiz kan istiyor bizden. Akciğer atar damarı kirli, kapı topları kirli, karaciğer üstü kirli, üst ana toplar damar kirli ama akciğer toplar damarı nedir arkadaşlar? Temiz kan taşıyor. H B C O iki miktarı en az olan damardır. Cevabımız Bolu. Üçüncü soruya geldik. Yine tepkimeler var. Hangileri alveol kılcalında yani akciğerlerde gerçekleşir? Karbondioksit fazla ki suyla birleşmiş. Nerede fazla? Doku kılcallarında. Karbonik asit karbondioksit ve suya ayrılmış. Nefes verirken karbondioksit atabilmek için akciğer kılcallarında serbest kalıyordu. Karbondioksit ve su sol tarafta kaldı. Karbonik asit oluştu. E, karbondioksit kullanılıyor. Fazla ki bağlanıyor. Nerede fazla? Doku kılcallarının alveolarında. Hemoglobin oksijeni bağlamış. Fazla ki oksijeni bağlamış. E, oksijenin fazla olduğu yer neresiydi? Akciğer kılcalları. O yüzden alveol kılcalı dediği için cevabımız iki ve dört Ceyhan'dır. Evet, dördüncü sorumuzda hangileridir diyor. Karbon monoksit gazını karbondioksit gazından ayıran özellik. Oksijenin hemoglobinle bağlanmasına imkan vermemesi. Evet, e, burada karbon monoksit gazı oksijenle yan yana geldiği zaman hemoglobin karbon monoksiti daha kolay bağlar ve hiç ayrılmaz, kararlı bir yapı oluşturur. O yüzden oksijenin bağlanmasına imkan vermez. Bu doğru bir ifade. Kanın oksijen kapasitesini arttırma, hayır azaltır. Oksijeni bağlayamıyor daha doğrusu, ayrılamadığı için karbon monoksitten.
Ee, hemoglobin ile kalıcı bağ yapması, evet, kararlı bir yapı oluşturması, onu bırakmaması, oksijeni taşıyamamasına, karbondioksit taşıyamamasına sebep oluyor. Cevabımız bir ve üç Ceyhan'dır. Karbondioksit de kolay birleşir bu arada. Evet, beşinci sorumuzda yürümekte olan bir insanın hızla koşmaya başlamasıyla olaylarının gerçekleşme sırası nasıldır diyor. Şimdi önce e, egzersiz yaparken ya da yürümekte olan bir kişinin hızla koşmaya başlamasında ne oluyor arkadaşlar? Kandaki karbondioksit miktarı artıyor. bir. Ondan sonra kanın asitliği artıyor, pH'i düşüyor. iki. Omurilik soğanı uyarılıyor. üç. Solunumun hızlanması dört. iki, dört, bir, üç oluyor. Cevabımız Bolu. beşinci soru için. Evet, son birinci testin son sorusu. Altıncı sorumuzda yine tepkimeler var. Hangileri alveolün içinde gerçekleşiyor? Bütün tepkimeler o yazdığımız alveollerde, alveol kılcallarının alveollarında, doku kılcallarının alveollarında diye bahsetmiştik. Bütün tepkimeler nerede oluyor arkadaşlar? Alveolün içinde olduğu için hepsi Edirne'dir cevabımız. Evet, son bir sorumuz geldi. O da e, ikinci testin bir tane sorusu var. Karbondioksitin taşınması ile ilgili arkadaşlar. Şimdi bu karbondioksitin taşınması yüzde yetmişi bikarbonat halinde, yüzde yirmi üçü hemoglobinle birleşerek, yüzde yedisi kan plazmasında çözünerek taşındığını şekil olarak da anlatmış zaten. Şimdi soruda bize ne diyor? Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi vücut hücrelerinde hücresel solunum ile oluşan karbondioksit gazı difüzyon ile doku sıvısına, oradan da alveolün içine girer. Evet, difüzyonla alveolün içine girer, su ile birleşir, hemoglobinle birleşir vesaire, bu tepkimeleri söylemiştik. Karbonik anhidraz enzimi hem doku kılcallarını hem de akciğer kılcallarını görev alır. Doku kılcallarında karbonik anhidraz enzimi karbondioksit ve suyu birleştirmek için, karbonik asit yapmak için, akciğer kılcallarında ise karbonik asiti karbondioksit ve suya ayrıştırmak için kullanılıyor. Bu da doğru bir ifade. Doku kılcallarında karbon, karbonik asitin iyonlara ayrılmasıyla oluşan bikarbonat iyonu hemoglobine bağlanarak alveolar içinde taşınmıyor arkadaşlar. Bikarbonat iyonu kan plazmasında taşınıyordu akciğerlere kadar. Yanlış, akciğerlere geldiği zaman alveolün içine giriyordu. Karbonik asit, hidrojen ve bikarbonat reaksiyonu akciğer kılcallarında değil, doku kılcallarında oluyor. Karbonik asit oluşumu ve buna bağlı olarak karbondioksit ve suyun serbest kalması ise akciğer kılcallarında, tam tersini vermiş. Karbondioksit gazının taşınma şekilleri karşılaştırıldığında çoktan aza doğru bikarbonat iyonu yüzde yetmişi, hemoglobinle birleşme karbaminohemoglobin şeklinde yüzde yirmi üçü, karbondioksit şeklinde plazmada çözünmüş halde ise yüzde yedisi taşınıyor. Bu doğru bir ifade. O yüzden cevabımız bir, iki ve beş Edirne'dir. Evet arkadaşlar, solunum sistemini de bitirdik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.